Fantazi müziğin güçlü sesi İbrahim Erkal, Show T V için çekimlerini yaptığı Canısı dizisinin setinde reklam filmlerinin yıldızlığına soyunmaz mı? Doğrusu bu rol Erkal'a yakıştı da.
Galatasaray İbrahim Erkal Show T V'de yayınlanan Canısı dizisinin çekimi için Emine Ün'le birlikte kamera karşısındaydı.
Üç, iki, bir, kayıt. Canısı, canısı, ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam, alnımın yazısı.
Bu sırada set işçileri İbrahim Erkal'la koyu bir sohbete başladılar. Konu futboldu ve Galatasaray taraftarı ünlü şarkıcı Erzurumluydu.
Üç, dört, mavi, beyaz, mavi, beyaz, en büyük, Erzurum.
Bu sırada İbrahim Erkal yapmak için işçinin birinden çakmak almıştı. Çakmak her defasında yanıyordu.
Bu çakmak niye yanıyor hep?
Vallahi gerçekten.
Öyle mi? O zaman vatandaşa e, satalım da bir nevi hizmetimiz olsun, değil mi?
İbrahim Erkal'la işçiler tıpkı reklamdaki gibi oynamışlardı.
Niye yanmıyor bu çakmak? Tok bu.
Vatandaş to sansın diye benzer bir şey yazmışlar.
Demek vatandaşa tok diye sahte çakmak kaylar. Bu konuya eğilelim.
Bu çakmak niye yanıyor hep?
Vallahi gerçekten tok.
Öyle mi? O zaman vatandaşa e, satalım da bir nevi hizmetimiz olsun, değil mi?
Sonra da reklamı değiştirdiler.
Nasıl televole ama?
Hasta Galatasaray İbrahim Erkal Fener formasını nasıl giydi? Az sonra.